Düzce'de akşam saatlerinde tipi şeklinde başlayan kar yağışı gece yarısı şiddetini arttırdı. Şehrin birçok bölgesinde lapa lapa yağmaya başladı. Uzun süre sonra kar yağışının lapa lapa yağdığını gören birçok vatandaş sokağa çıktı. Sokaklar etkili olan kar yağışı ile birlikte beyaza büründü.
Haber.
Ya oğlum.
Düzce'de akşam saatlerinde başlayan kar yağışı etkili oldu. Gece saatlerinde şiddetini arttıran kar nedeniyle merkeze bağlı elli köy yolu kapandı. Özel İdare Genel Sekreterliği ekiplerinin yoğun çalışması sonucunda kapanan yollardan kırk yedisi ulaşıma açılırken üç köy yolunun ulaşıma açılması için çalışmalar sürüyor. Düzce Merkez, Cumayeri, Akçakoca, Çilimli, Gölyaka, Kaynaşlı ve Gümüşova'da kapalı köy yolu bulunmazken Yığılca'da üç köy yolunun açılması için çalışmalar devam ediyor.
Bolu'da dün sabah saatlerinde başlayan kar yağışı yüksek kesimlerde aralıklarla devam ediyor. Özellikle Tem Otoyolu, Bolu Tüneli ve D yüz Karayolu Bolu kesimi, Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde hafif kar yağışı etkili oluyor. Karayolları ekipleri kar kalınlığının yeşil alanlarda otuz santimetreyi bulduğu Bolu Dağı güzergahında kar küreme ve tuzlama çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Sürücüler trafik mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarılıyor. Bolu'da dün akşam saatlerinden itibaren devam eden kar yağışı kent merkezinde etkisini sürdürüyor. Kar kalınlığının yarım metreyi bulduğu kentte sabah saatlerinde evlerinden çıkan vatandaşlar kar birikintisi altında kalan araçlarını güçlükle bulundukları yerden çıkardı. Beyaz örtüyle kaplanan kent merkezinde oluşan kar manzarası kartpostallık görüntüler oluşturdu. Bazı vatandaşlar kar yağışı altında fotoğraf çektirirken Rusya'dan tatil için gelen bir aile İzzet Baysal Caddesi'nde çocuklarını şambrelere bindirerek keyifli anlar yaşadı.
Çok güzel. <laughs> Çok mutluyuz. Ee, umarım biraz daha devam eder. Ee, manzara olarak çok güzel.
Bekliyor muydunuz bu kadar yoğun olmasını?
<laughs> Bekliyorduk aslında. Ya, uzun zamandır yağmıyordu. Bekliyorduk. Ee, çünkü e, Bolu biraz da kış memleketi. Kış turizmi de burada yoğun. Dolayısıyla e, büyük şehirlerden, Ankara, İstanbul'dan buraya çok gelen oluyor hafta sonları. Sırf bu karı ve karın keyfini yaşamak için. Dolayısıyla e, çok iyi oldu. Bekliyorduk. Ve e, muhtemelen bugün de böyle devam edecek. Hava durumu da onu gösteriyor.
Biz bunu bekliyorduk haftalar öncesi ama e, belediye çalışanları da bekleseydi çok iyi olacaktı. Esnaf böyle zor durumda. Vatandaşlarımız düşüyor yollarda. Tuzlama çalışması yok. Çok kötü bir durumdayız. Paket servis motorlarımız yatıyor. Paket atamıyoruz. En azından ana arterler açık olsaydı çok iyi olurdu yani esnaf açısından. Bizim için çileye döndü. Yani bu da lazım. Zamanında yağması da lazım. E, su problemimizi çekmememiz gerekiyor. Fakat önlemlerin de alınması gerekiyor. Haftalar öncesinden belliydi. Yani bu karın yağacağı ama hala bir tuzlama çalışması ben göremedim. Böyle uğraşıyoruz işte.
Düzce Trabzonsporlar Derneği tarafından organize edilen ikinci Hamsi Festivali'nde şehit Eren Bülbül, Astsubay Ferhat Gedik ve geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Konyasporlu futbolcu Ahmet Çalık unutulmadı. Festivalde kemençe ile horon tepilirken birden müzik kapatıldı ve horona ara verildi. Anons ile Trabzon'un Maçka ilçesinde teröristlerle girilen çatışmada şehit olan Eren Bülbül, Astsubay Ferhat Gedik'in kahramanlıkları anlatıldı. Ardından geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Konyasporlu futbolcu Ahmet Çalık'ın ruhlarına dua edildi. Dua sırasında sahneden de Eren Bülbül, Ferhat Gedik ve Ahmet Çalık'ın fotoğrafları yansıtıldı. Festivale katılan yüzlerce kişi de ellerini semaya açarak şehit Eren Bülbül, Ferhat Gedik ve Konyasporlu futbolcu Ahmet Çalık için amin dedi.
Trabzon'daki Maçka'daki olayda şehit olan Astsubayımız, başçavuşumuz, başçavuşumuz Ferhat Gedik, Rabbim rahmet eylesin. Rabbim gani gani rahmet eylesin. Ailelerine sabır ihsan eylesin. Yüce Rabbim devletimizi, milletimizi, vatanımızı düşmanların şerrinden korusun. Trabzon Maçkale'ydi Pendik'te. Aha. Amini kuvvetli vuracaksınız, kuvvetli söyleyeceksiniz derdi her zaman. Amin damgadır derdi, duanın damgasıdır, mührüdür derdi her zaman. Amini güçlü ve kuvvetli duyacağım. Herkesten. Hocamıza da mikrofonu veriyorum, şu mikrofona da ses verin.
Rabbiyel aliyyil e'lel vehhab. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şehitlerimiz için okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i, Tebareke'yi, Mülk Suresini ve kısa sureleri elde edilen sevabı iki cihanın serveri, bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhuna hediyeledik Mevlam sana haberdar eyle ya Rabbi. Uzaktan ve yakından şu an buraya gelmiş olan ve duamıza el açmış amin amin diye şu cemaat-i müsliminin iman ile kelime-i şehadeti buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah ya Rabbi. Ya Rabbi hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, da en kısa zamanda kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi minarelerimize, ezanımıza zaferler ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanın çeşitli yerlerinde zulüm altında olan bütün Müslüman kardeşlerimize ve bizlere sen yardım eyle ya Rabbil Alemin.
Düzce Trabzonsporlar Derneği tarafından organize edilen ikinci Hamsi Festivali'nde ayrıca en çabuk hamsi yeme yarışması da düzenlendi. iki dakika içinde altmış bir hamsiden en çok yiyen kadın ve erkek yarışmacılara çeşitli hediyeler verildi. üç gün süren festival düzenlenen etkinlikler ile sona erdi.
Taneyi bitiremediler. Başkanım, tülüme sarsaydılar daha çabuk yerdiler onları. Şey, plaka okumaktır. otuz dört Adana Fatsa, Lüleburgaz.
Bıçağı orijinal. Rüstem Elektrik e, organizasyonun.
Allah, Allah bol bol et kesmeyi nasip eylesin. Yani Allah et versin de bol bol et kesmeyi nasip eylesin. <laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sizlere birer tane haberi fular alacağım ben oradan. Adil abi hediye.
Başlıyoruz, başladık. Başladık gençler.
Başla başla başla.
Bizim sevda
Bu arkadaşlar çok.
ben gelemem darula.
Açayım yedi. Lan rekorla geldi. Hadi.
<laughs> Ellerini taşıyor, hapsini. Evet, teşekkür ediyoruz. İkinciye.
Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, gittiği yerlerde fırsat buldukça aracında daima bulunan mamalardan vererek sokak hayvanlarına sevgisini gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından paylaştığı bir videoda Allah'ın yarattığı her can bizim için çok değerli. Hele ki can dostlarımız. Onların en iyi şartlarda yaşamlarını sürdürmeleri için var gücümüzle çalışıyor, sevgimizi projelerimize de yansıtıyoruz diyerek bir paylaşım yaptı. Paylaştığı videoda bir programdan dönen Başkan Özlü, aracını durdurarak metruk alanda bulunan bir sokak köpeğinin başını okşayarak aracında bulunan mamalardan vererek karnın aç kalmasın dedi. Açlıktan sabırsızlık gösteren köpeğe hepsi senin, hepsi senin diyerek mamaları bıraktı.
Hepsi senin, hepsi. Bak ekmek de var. Oo, ekmekler ne, ne kadar hoş.
Düzce T V ekranlarında yayınlanan Mehmet İbrahimoğlu ile Gündem programının bu haftaki konukları Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, okçuluk antrenörü Gökhan Cengiz, tekvandocu Semih Özer ve bedensel engelli okçu Miray Vildan Sakallı oldu. Yapılan spor faaliyetleriyle ilgili bilgilendirmelerde bulunan Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı şöyle konuştu.
Ve bu kıymetli sporcularımızı, sporcu kardeşlerimizi programa aldığınız için öncelikle size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bizleri izleyen e, sevgili Düzcelilere ve tüm izleyenlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Biz Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak e, ellinin üzerindeki spor branşıyla ilgilenmeye gayret ediyoruz. İlimizde tabii ki e, yaklaşık otuz üç otuz dört branşla iştigaliz ama e, diğer branşların da faaliyetlerine başlamak ve diğer branşları da ilimize tanıştırıp sporun her türlü e, alanında yapılabildiğini ve her türlü spor branşının da uygulandığı bir il olmak için elimizden gelen gayretle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Tabii E, iki bin yirmi bir yılında e, Düzce'mizde e, spor camiasında e, tüm branşlarda elde ettiğimiz başarılardan ziyade yaptığımız işlerle alakalı, başarılarla alakalı ve e, çalışmalarımızla alakalı geçtiğimiz programda biraz bahsetmiştik.
Hı hı.
Tabii iki bin yirmi yılının sonları ve iki bin yirmi birin hemen hemen büyük bir kısmını pandemi oluşturduğu için açıkçası e, sporun en fazla durduğu yıllardan bir tanesi olarak tarihe ve kayda birçok faaliyetlerimizin ve hayatımızın sekteye uğradığı bir dönem olarak biz de tabii e, açıkçası milli sporcularımız birçok branştaki bireysel branş ve takım sporlarındaki birçok branştaki sporcularımız kısıtlı da olsa antrenmanlarına, faaliyetlerine devam ettiler.
Hı hı.
Nihayet okullarımız açıldı ve faaliyetlerimiz başladı. Açıkçası okul sporları bakanlığımızın ana lig ve e, yıldız gruplarında yaptığı ve musabakaların da sonuna geldiğimiz, zaman zaman da sosyal medyada paylaştığımız birçok branşta, birçok okulumuzun katıldığı farklı branşlarda hemen hemen il birinciliklerini tamamlamış bulunmaktayız.
Hı hı.
Birkaç tanesi devam ediyor. Bunların grup bölge e, musabakaları olacak. Sonrasında yarı finaller ve finaller olarak Türkiye'de biz okul sporlarında da iddialıyız ve gençlerimize güveniyoruz. Açıkçası Milli Eğitimle yaptığımız işbirliği ve çektiğimiz kurallar, antrenörlerimiz, Milli Eğitim'deki beden eğitimi öğretmenlerimize buradan sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bu musabakalarda e, kayda değer ciddi bir olay yaşanmamış ve Allah'a şükür hiçbir musabakada sakatlanan gencimiz, öğrencimiz olmamıştır. Bu da bizim için ciddi bir e, önemli veri. Bu arada sadece Milli Eğitim'deki eğitim gören gençlerimiz değil, kredi yurtlara, yurtlarımıza bağlı gençlerimize de açıkçası kızlarla, erkeklerle işte bir, bir altı yedi branşta da musabakalar yapıldı.
Hı hı.
Onlar da bizim Düzce'mizi, Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzü kredi yurtlar bazında Türkiye'nin, e, Türkiye'mizde bulunan yurtlarımızda kalan öğrencilerin de katıldığı e, şampiyonalarda inşallah bölge finallerinde ve finallerde bizi temsil edecek. Onu da ayrıca söylemiş olayım.
Tekvandocu Semih Özer çalışmaları ile ilgili bilgiler vererek şunları söyledi.
Ben dördüncü sınıfa giderken antrenör, antrenörüm Hakan Şengör'ün tanıtımıyla ben başladım. Sınıfımıza gelip tanıtımını yaptı.
Hı.
Biz de heves ettik, tüm arkadaşlarla başladık. Yani güzel ilerledik, yani güzel başarılar elde ettik. Ondan sonra motivasyonumuz arttı. Daha çok profesyonel olarak yapmaya başladık. Bu şekilde buraya kadar geldik. Bu konuda da bakanlığımızın yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum.
Bedensel engelli okçu Miray Vildan Sakallı ise okçuluk ile ilgili olarak şunları söyledi.
Her zaman söylüyorum, Gökhan Hoca e, engellilere gönül vermese biz hala vaktimizi kafelerde e, geçiren bireyler olacaktık. E, Has, Musa arkadaşımız mesela, Musa ile ben e, Fizik Tedavi Hastanesi'nden tanışıyorum. Bir beş yıllık arkadaşlığımız var. E, ben e, bu Okçuluk sporunu yaptım. Hani resimleri, videoları falan Instagram'dan paylaştım. Musa da oradan gördü. Miray ben de gelmek istiyorum. Tamam dedim.
Hmm.
Cengiz Hoca'yla iletişimini sağladım. Musa geldi. Musa Mesut abiye teklif etmiş. Özkan abiye teklif etmiş. Yani böyle bir spor, sporcu arkadaşlarımız oldu. Benim demek istediğim hiçbir engelli evde kalmaya mahkum değil.
Okçuluk antrenörü Gökhan Cengiz ise şöyle konuştu.
Yani çok fazla yoğun talep var Düzce'de okçuluğa.
Hadi ya.
Aşırı yani. Genel Mete Gazoz son olimpiyat şampiyonu olduktan sonra zaten bizim atasporumuz okçuluk, güreş.
Hmm. Hmm.
Bunlar bizim atasporumuz, futbol değil. Futbol İngilizlerin atasporu.
Evet.
Bizim atasporumuz bu. Bu bizim peygamber sporumuz. Kur'an'da geçer. Atalarımız binlerce yıldır okçuluk sayesinde dünyaya nam salmıştır.
Ama atalarımız bu kadar modern bir alette değildir herhalde yani.
Tabii. Yani şu anki şartlarda dünyada geçerli olan bu. Olimpik okçuluk. Okçuluk da savaş sporlarının da atası. Yani tüm dünyada çok prestijli okçuluk. Okçuluk sporunu tüm dünya ülkeleri çok önem veriyor. Tüm dünya ülkelerinin çünkü atasporu. Ama olimpiyatlarda bizim şampiyonumuz çıktı. Biz şampiyon olduk.
Yangın T M Otoyolu Sakarya geçişi Hendek ilçesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine ilerlemekte olan S A idaresindeki ikinci el araçları taşıyan otuz sekiz A D U dokuz yüz otuz üç plakalı tırın çekici kısmında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın tüm tırı sardı. Tırın otuz sekiz A D U dokuz yüz otuz yedi plakalı dorse kısmında bulunan araçlara da alevler sıçradı. Kısa sürede tır ve arkasındaki ikinci el araçlar alev topuna döndü. Konunun haber verilmesi üzerine bölgeye Sakarya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler sevk edildi. Zaman zaman patlamaların da yaşandığı yangını itfaiye ekipleri kontrol altına aldı. Söndürülen yangın sonrasında tır ve arkasında taşıdığı dört adet araç küle döndü. Konuyla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Öte yandan yangın ve patlama anları ise bölgedeki vatandaşlar tarafından cep telefonu ile saniye saniye kaydedildi.
Var. Ay sıfır araba. Ya onları alsalar kurtarırlar aslında.
Kurtarırlar şu arabaları he.
Yo, eski ikinci el araba bunlar ya. Sıfır değil.
Emin misin?
Evet.
Olmasın.
Sıfır değil.
Şu anda tır yanıyor.
Aynen.
Adam yanmış.
Aha.
Ya git enişte git.
Hadi hadi.
Enişte git, patlar araba üzerimize gelir.
Patlamalar başladı.
Ya tamam hadi gidelim.
Ah yazık.
Ankara istikameti. Hendek mevkii.
O öndeki o.
Kaza Karasu ilçesi Kurudere Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Tek şeritli mahalle yolunda hız yapan gençler trafik kazası geçirdi. Kaza gençlerin eski model bir araç ile yaklaşık yüz yirmi kilometre hızla gittikleri anı kaydettiği esnada oldu. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde kontrolden çıkarak savrulan otomobil yol kenarındaki elektrik direğine çarptı. Saniye saniye kayıt altına alınan kaza anında gençlerin yaşadığı panik gözler önünde serildi. Düzce'de yol kontrolü yapan jandarma ekipleri şüphe üzerine durdurdukları otomobilde bir miktar uyuşturucu madde ile uyuşturucu içmede kullanılan aparatlar, satır ve bıçak ele geçirdi. Olaya ilişkin bir şüpheli gözaltına alındı. Bayraktar Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri Gölyaka bağlantı yolu üzerinde uygulama yaptı. Ekipler uygulama sırasında şüphe üzerine S E idaresindeki otomobili durdurdu. Şahsın üzerinde ve otomobilde arama yapan ekipler üç gram esrar maddesi ile uyuşturucu içmede kullanılan aparat, taşınması yasak olan bıçak ve satır buldu. Şüpheli S E gözaltına alındı. Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig ikinci grupta ilk yarıyı lider bitiren temsilcimiz Bitexen Düzcespor, deplasmanda karşılaştığı Malatya ekibi Yeşilyurt Belediyespor'u kırk beş artı üçüncü dakikada Dede Çelik'ten gelen golle bir sıfır mağlup etti. Bitexen Düzcespor maça Ersin, Erçin, Recep, Emre, Dede Çelik, Semih, Mikail, Oğuzhan, Samet, Nevzat, Timur ilk on biri ile başladı. Takıma yeni katılan Semih ve Timur ilk defa kırmızı lacivertli formayı giydiler. Ligin ilk yarısında takımın yıldızlarından olan ve attığı sekiz golle Bitexen Düzcespor'u zirveye çıkartan Murat Gürbüzerol'un yedek kalması ve doksan dakika boyunca hiç görev almaması ise dikkat çekti. Bu sonuçta Düzcespor puanını otuz dokuza yükseltti ve liderliğini sürdürdü.
Artık son saniyeler oynanıyor diyebiliriz. İlk yarı için Samet korner atışını kullanacak. Düzce Spor'da. Şimdi atış kullanıldı. Cez karambol ve gol. Dede atıyor. Dede atıyor. kırk beş artı ikide soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor Düzcespor değerli izleyenler. Doldur boşalt yapıyor Yeşil Belediyesporlu oyuncular. Kürşat vurdu. Son müdahale kaleciden. Son saniyeler heyecan içerisinde geçiyor.
Kaleci Ersin'in müdahalesi golü önlemiş oldu Düzcespor adına. Caner Yılmaz korner atışını şimdi kullanacak. Ceza alanı kalabalık. Orta geldi. Bir kafa kaleci Ersin yine. Kaleci Ersin son dakikalarda yıldızlaştı ve karşılaşma sona eriyor. Düzcespor Malatya deplasmanından, Yeşilyurt deplasmanından üç puanla evine dönüyor.